Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Evde eğer ki çocuklarınız yani küçük yaşlı bebekleriniz sürekli ağlıyorsa uykularında uyanıp sıçrıyorlarsa bu hazırladığımız kağıdı yattıkları yatağın etrafını bir yere koyun. 20 günlük bir süreçte tamamen bu sıçramalar ya da ağlamalar ortadan kalkacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda 20 gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun.